dağdır, şanlı ordumuz. Cümbə cüm qayıdır, ata yurdumuz. Elməni, rədd ol get, bəstir durdunuz. Qarabağ bizimdir, bizim olacaq. İllərdir değil hiç olun gedin. Demədik, şuşada meymulluq edin. Sonunda başına yumruğu yedin. Qarabağ bizimdir, bizim olacaq. Paşinyan qudurub yağlı gedirdi. Ağlı nə kəsirdi, o nə edirdi seni bizimdir, bizim olacaq. Biz Türk'ü ölmürük, şehit oluruq. Bizler bir ölende min doğuluruq. İti qovan kimi sizi qovuluq. Qarabağ bizimdir, bizim olacaq.